Günaydın, günaydın, günaydın. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Saat şu an on. Biz de plaja iniyoruz. Plaja inmeden önce de böyle bir kahvaltı yapalım dedik. <laughs> Herkes yanmış, herkes kavrulmuş durumda. Ben de oje sürecektim ve unuttum. Şöyle bir plaj elbisem var. Bu Trendyol Milla'dan çok güzel gerçekten. Çok fazla ses gelmiyor, sonra konuşurum. Kaç dedi. Çok sıcak. <laughs> Yani biz şimdi yukarıdaki sıcağa alıştığımız için, nemsiz sıcağa alıştığımız için burası bize çok fena geldi.
Ne oldu aşkım? Ama durdun, kokluyorsun.
Durulmuyor yani. O yüzden şimdi böyle denizde, denize girdik ama denizi çok güzel. Çok taş var evet ama çok temiz ve derin. Hani bir tık derin. Biz de şimdi girdik çıktık, şöyle birazcık güneşleniyorum. Bugün bu mayomu giydim ama yanlış yaptım herhalde. <laughs> Çok fazla güneşe çıkmayı düşünmüyorum. Zaten iki günümüz kaldı. Cumartesi gecesi yola çıkıyoruz. O yüzden böyle bir tık daha keyfini çıkarıp son cumartesi günü yatarım artık bol bol. Öyle yani, Efe oynuyor. Biz burada yatıyoruz. Şimdi birazdan yemek yemeye gideriz.
Mahmut.
Öyle.
Sensin. Öyle kafamda tamam. Tamam abi. Tamam abi. Hadi Allah'a emanet.
Saat şu an dört mü?
Bilmiyorum, telefona.
Şu an dört arkadaşlar. Biz gidiyoruz artık. Gittik bir şeyler yedik orada. Sonra indik yine denize gittik. Saat şu an dört ve gidiyoruz. Şöyle şöyle bir yere geçtik biz. Böyle yatağı falan var. Çünkü aşağısı, aşağısı çok kalabalıktı. Dedik ki biz şöyle yukarıda birazcık dinlenelim.
Oha Reyhan, çok sağ ol, toplamışsın.
Öyle artık eve gidelim, bir dinleneyim, duş alayım.
Telefon.
Biraz yatmak istiyorum.
Hadi hadi hadi, çok hızlı.
<laughs> Çok yoruyor. Deniz daha yoruyor inanın. Havuzda hadi bir şey anlamıyorsunuz ama deniz daha da yoruyor bizi. Şimdi eve gidelim, evde görüşürüz sizinle.
But if I lay
And I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Selam. Biz eve geldik arkadaşlar. Bir yorulduk, bir yorulduk. <laughs> Bir yorulduk. Konuşamıyorum bile, görün artık. Geldik, hemen bir yemek hazırlığı yaptım böyle üst, üstten. Böyle bir köfte kızarttık. Yine pilav yaptım. Salata, yoğurt. Öyle sonra topladık, biraz ortalığı topladık falan derken şu an mayıştım. Efe de uyuyakaldı. Deniz bayağı yordu onu. İnanın bizi de yordu. Böyle mayıştık. Şu an böyle oturuyoruz. Ben Capri-Sun'ımı içiyorum. Herkes bir yerde. Dağıldık. <laughs> Dağılmış durumdayız. Ama güzel geçiyor. Ben şimdi yıkarım onu, sen koy.
Tamam tamam sen yık oraya şimdi.
He?
Tamam. Köy üzümü bulduk.
Ne buldunuz?
Köy üzümü.
Ay ben çok severim. Dur yıkarım ben şimdi. Üzüm bulmuşlar, onları hazırlayayım. Merhabalar, ben uyandım. Nasılsınız? Ben çok güzel yüzüyorum de. Hadi anneciğim.
Mm-mm.
Yeni uyandık arkadaşlar. Tam kalktım ben. Baktım uyandı. Hadi uyuyacağız ama biliyor musun?
Anne daha yeni oldum ya.
Ama anneciğim şimdi çok çok akşam olduğu için senin uykun zaten devam etmeliydi. Niye?
Merhaba. Bugün son günümüz arkadaşlar. Bu kameram niye böyle? Evet, şu an daha iyi. <laughs> Toparlanıyoruz. Şimdi biz sabah her zaman bildiğiniz şeyleri yaptığım için çekmek istemedim. Sıkıcı olmaması adına. Birazcık da hani böyle kendi aramızda sohbet, muhabbet, e, vakit geçirmek istedik. Fazla kamerayı da elime alamadım. Son günümüzde bol bol yüzdük, güneşlendik. Bakın birazcık renk aldım bile. Şimdi şöyle giyindim. Ee, yola çıkacağız ama akşam çıkacağız. Bakın burada kim var? Kim var burada? Yodu. Toparlanıyorum. Şöyle bir kamerayı açayım dedim. Size bir haber vereyim dedim. Böyle.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu var ya, hayat kurtarıyor. Gerçekten yanık sonrası o kadar güzel cildi nemlendiriyor ve serinletiyor ki mesela ben ilk gün, ilk gün değil, üçüncü gün e, bronzlaştırıcı sürdüm. İlk üç gün, yok ilk iki gün hep koruyucuyla güneşe çıktım arkadaşlar. Üçüncü günde böyle bir tık bronzlaştırıcı sürdüm ve yandım. Gerçekten yine yandım ama sonrasında bunu sürdüm. O kadar iyi geldi ki cildime. O böyle acıyı, o kaşıntıyı, bir de bende çok kaşıntı oldu. O kaşıntıyı hemen aldı. İçerisinde aloe vera da var. Ee, anında rahatlama diyor zaten. Bakın o kadar güzel ki hatta iki tane şişeyi bitirdik. Bu da, bunun da şöyle şurasında falan kaldı. Bu arada biraz, biraz size evden bahsedeyim. Tatilimiz nasıl geçti vesaire. Ben çok, e, biz çok memnun kaldık arkadaşlar. Biz bunu tatil villa nokta com'dan bulduk. Kışın rezervasyon yaptık ve sorunsuz bir şekilde eve giriş yaptık. Ee, ilk önce bir peşinat veriyorsunuz. yüzde kırkı kadar. Daha sonra kalanını elden oraya gittiğiniz zaman böyle bir ofisleri var. Oraya gidip, e, kalanını da elden veriyorsunuz. Ayrıca beş bin lira depozito alıyor sizden. Evde hasar vesaire bir şey oluştuğu zaman işte oradan kesiyorlar vesaire bir sürü şey. Biz de hepsini verdik. Daha sonra eve giriş yaptık. Evde gerçekten göründüğü gibi resimlerden hiçbir farkı yok. Çok ferah, kullanışlı. Aydınlatması çok güzel, konforlu, her şey var. A'dan Z'ye mutfak eşyalarında hiçbir eksik yoktu. Havlusudur, temizliği en önemlisi. Temizliği çok iyi. Her odada kliması var. Havuzu her sabah gelip temizliyorlar. Biz uyurken saat yedide. Hmm. Yani öyle çok çok şey memnun kaldık dediğim gibi. Öyle. Bizim bulunduğumuz yerin ismi Üzümlü Köyü. Antalya'nın Üzümlü Köyü'nde. Böyle merkezden bir on on beş dakika uzaklıkta, böyle dağın tepesinde. Böyle hep buralarda villalar var zaten. Yani öyle. Gayet memnun kaldık. Eğlendik. Güzel geçti yani. Şimdi dönüş vakti hemen geç. Nasıl anlamadık hemen geçtiğini. Şimdi toplanıyoruz işte dediğim gibi. Ben şöyle ufaktan bir toplanayım. Şunu şuraya alalım.
Geçen sene biliyorsunuz Erdek'te çok kötü kızarmıştım. Bu sefer yüzümü korudum. Çünkü yüzüm iyice gidiyordu. Yandığı zaman yüzüm ben ben olmuyorum arkadaşlar. Ve o acıyı çekmek istemediğim için bayağı korunaklı yandım. Bronzlaştım gibi hatta bir tık böyle hani. Çok böyle deli gibi güneş altında yatmadım. Zaten havuzda pek yakmıyor. Her gün denize gidip gelsek belki bir tık farklı olabilirdi ama e, havuzun şeyi farklı. Denize göre daha farklı. O yüzden dinlenmeli böyle bol güzel bir tatil oldu. Şunu takayım. Burada her akşam yürüyüşe çıktık. Ama ya telefon evde şarjda oluyordu ya da şarjım olmuyordu. Bütün gün Efe sağ olsun <laughs> tabletini istemiyor. Hep benim telefonumu istiyordu. Öyle yani arkadaşlar. Tatilimiz de bitti. Bu sene de böyle oldu. Çok şükür ki. Kazasız belasız atlattık. Şunları şöyle koyayım. Şöyle kutuya takılarımı geri koyuyorum. Bu Bioblas'ın saç keratini. Bunu da çok beğendim. Bunu orada markette aldım. O kadar güzel saçı tarıyor ki. Bir de benim böyle havuzdan saçlarım keçe gibi oldular. Bunu sıkıyorum mesela gün içerisinde tarıyorum. Çok güzel oluyor. Bu benim. Aldım şunu. Bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. O kadar mayışmış bir durumdayım ki uyumuşum, bayağıdır uyuyorum değil mi? Kaç saat?
Evet. Üç saattir uyuyorsun.
O kadar dedim. Biz yola çıktığımızdan beri böyle bir, bir saat sonra falan, bir saat değil canım, üç saat sonra falan bir bayılmışım. Normalde gece yolculuğunda hiç uyumam ama <laughs> günü vermiş olduğu yorgunluk ve saat dokuz saatlik yolculuğumuzun son iki saatindeyiz. Bitse de eve gitsem yemin ederim o moddayız yani. Efe de şurada uyuyor. Garibim. iki saat kırk yedi dakikamız var. Biraz mola vereceğiz. Birkaç yerde verdi herhalde Yasin. Ben en sonuncusunda uyandım. Ama çıkmadım dışarı dedik. Bir şeyler atıştıralım. Acıktık çünkü. Öyle tatilimiz bitti artık. İş maratonuna devam. Pazartesiden itibaren. Ee, valla güzel geçti değil mi aşkım?
Evet canım ya.
Ee, öyle yani arkadaşlar. Mayışık bir halde yola şu an devam. Bir daha uyumam herhalde. Uyuyunca uyanınca çok şey agresif oluyorum böyle. Sevmiyorum o şeyi. O yüzden uyanmama, uyumamaya direniyorum ama ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Biz şimdi ufak çaplı bir şey yedik arkadaşlar. Köfte ekmek yedik. Bir de çorba yedik şöyle. Her yer kapalı. Hiçbir şey yok. Bunu ben anlamadım. Bursa yolundaki böyle dinlenme tesisleri var biliyorsunuzdur illaki. Her yer kapalı ve çok kötü kokuyor. Ama lağım kokusu mu ne bu? Değişik bir şey. Yiyip de gidelim hemen. Az kaldı yolumuz. Şurada da bir kedicik var yerde. <laughs> Ona da biraz yedirdik. Öyle yani. Efe de uyuyor hala. Uyandırmaya çalıştık ama uyanmadı. Umarım evde uyumaz da biz biraz uyu Umarım evde uyur da biz biraz uyuruz, dinleniriz. Öyle yani.
Üstünü de verdi. Paraşütünü de verdi anne.
Miyoş bak. Ay bir tane. Herkese günaydın arkadaşlar. Biz dün eve gittik. Hiçbir şey yapmadan direkt uyuduk inanın ki. Daha bavulları açmadım bile. Böyle üstten birkaç şey yıkadım. O kadar yorgundum ki sabah uyanır uyanmaz böyle bir bağırsaklarım o kadar ağrıdı ki böyle karın kasık ağrısı bir o kadar kötüydü ki yeni yeni kendime geliyorum inanın ki. Üşüttüm mü anlamadım, havuzdan mı? Yani doğrulamadım. Hala bir de böyle bir sancım var. O yüzden hiç kamera elime alamadım. Hiçbir şey yapamadım. Bütün gün uyudum. Şimdi kayınvalidemleri yemeğe gidiyoruz. Dedim ki şu videoyu da şurada bir kapatayım. Sonra sizlere yepyeni bir video açayım. Tatilimiz de bitti. İstanbul feci sıcak. Artık buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.